Note markasından harika bir kutum var. Bugün bunu inceliyoruz. Tada! Çok sevilen ve viral olan Tinted Moisturizer'ları artı yeni çıkan rengini ve kapatıcılarını yollamışlar. Hemen bununla bir ten makyajı yapmalıyız. Bu üç üründe de SPF 50 bulunuyor. Yani cildi hem güneşe karşı koruyor, hem cildin tonunun eşitlenmesine yardımcı oluyor, hem de cildi nemlendirmeye yardımcı oluyor. Hemen en yeni rengi denemekle başlayalım. Üründen bir miktar elimin üzerine aldım. Şimdi bunu sünger yardımıyla cildime uygulayacağım. Bu tarafa da elimle uygulamak istiyorum. Elle de dağıtması oldukça kolaymış. Ürün cildimle çok güzel bir şekilde bütünleşti ve ten rengime de çok güzel uyum sağladı. Boynumla yüzüm arasında hiçbir fark yok. Hem duruşunu hem dokusunu gerçekten çok beğendim. Kapatıcılığı çok çok düşük olsa da SPF 50 içerdiği için severek kullanacağım. Resmen cam cilt efekti vermedi mi? Şimdi sırada çok iddialı kapatıcılar var. Bu kapatıcılar da SPF 50 içeriyor arkadaşlar. Daha önce SPF 50 içeren bir kapatıcı görmemiştim. Benim için ilk olacaklar. Bendekilerin rengi 00 ve 10 numara. Bu tarafa 00, bu tarafa 10 numara uyguladım. Kapatıcıları uygulamak oldukça kolaydı. Bayağı nemli, ıslak ıslak hissettiriyor uygularken. Çok kolay bir şekilde dağılıyor ve şu an cildimde hiçbir şey yokmuş gibi hissediyorum. Asla ağırlık yapmıyor. Kuru kuru göz etrafını çöle çeviren kapatıcılardan değil. Bu beni çok mutlu etti. Tonlar arasında çok fazla bir fark olduğunu düşünmüyorum. Arada bence çok da uçurum yok yani. Örtücülüğünü ise oldukça beğendim. Bu incecik formüle rağmen çok güzel bir şekilde örttüğünü düşünüyorum. Note yine yapmış yapacağını. Ürünlere kolayca ulaşabilmeniz için linki ekliyorum. Hoşça kalın.